Hiç bekletmeden e, Şeyma e, Nur Pala'yı hemen yayına alalım. Şeyma, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ettim. Çok güzel bir yayınımız var bu akşam. Ee, uzun zamandır bu kadar heyecanlı bir yayın e, olmamıştı. E, bu güzel yayında sen de e, aramızda görmek güzel oldu. E, ne anlatacaksın bize?
Bana bu şans tanıdığınız için ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Ne anlatacaksın bize bu akşam?
Ee, ben ekran paylaşımı yapayım. Paylaşım üstünden daha net, daha sağlıklı olur diye düşünüyorum.
Olur. Olur tabii ki.
Evet, şu an ekranım geldi mi?
Şu an ekranın geldi.
Hı, tamamdır.
Ee, Şeyma Nur, ben e, sunuma başlamadan önce küçük bir, e, bir iki saniyelik bir şey isteyeceğim senden.
Hı hı. Hı.
Ee, Şeyma Nur Pala kimdir? Önce bir onu tanıyalım. Ondan sonra sunuma geçeriz.
Tabii hocam, o zaman şöyle yapayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege Üniversitesi Astronomi ve Uzay Bilimleri ikinci sınıf öğrencisiyim. Yani bugün konuşma yapacaklardan en küçük benim. Benim için de yeni ve ilk defa e, karşılaştığım bir deneyim olacak. Umarım güzel gider. İzmir'e gelecek arkadaşlara da her zaman yardım edeceğimi buradan en baştan belirtmek istiyorum. Eğer gelirseniz. E, geçeyim mi hocam sunuma?
Teşekkürler. Olur tabii ki.
Tabii, hemen geçiyorum. Evet, şu an görüyorsunuz değil mi?
Hı hı, evet.
Ee, öncelikle burası kampüsümüz arkadaşlar. Güzel, harika bir kampüsümüz var. Her şeyle renkle dolu dolu. Ee, şurası yüzme havuzumuz, burası yemekhanemiz. Buradan metro var.
Ee, işte Şeyma Nur, şu an sunum hareket etmiyor bu arada. Ee, sabit kaldı.
Aa, tekrar paylaşayım.
Ee, şimdi oldu. Şimdi hareket ediyor.
Ee, ekranı büyütünce hareket etmiyor mu? Şimdi?
Hmm, yok, hareket etmiyor.
Tamam, o zaman bu şekilde devam edelim.
Alt tarafta şey var. Direkt ekranı paylaşma veya F beşe bastığında da direkt paylaşabilirsin ekranı.
Şimdi hocam.
Şu an bakıyorum, şu an gelmedi. Şu an sabit küçük duruyor.
Allah Allah.
Sıkıntı yok.
O zaman ben tekrar paylaşayım.
Bir şey olur. Bir kapatıp tekrardan paylaşabilirsin. E, bu arada biraz önce paylaştığım linkler Sinan Hocam'ın e, Kozmik Anafor'da yazdığı astronomi tercihleriyle ilgili e, yazdığı tavsiyeler üzerine bir yazı var. E, onu da sizlerle paylaşmak istedim. E, tercih yapmadan önce okumanız gereken yazılardan diye not düşürebilirim.
Hocam şu an ekranım hareket ediyor mu?
Geldi şu an.
Tamam.
Evet, hareket ediyor şu an.
Tamam. Ee, arkadaşlar burası kampüsümüz, en baştan alıyorum. Ee, bizim bölümlerimiz çok ayrı değil. Yani ayrılan bölümlerimiz var ama bütün bölümlerimiz, bütün fakültelerimiz hemen hemen merkez kampüsümüzün içinde. Ee, burası yüzme, e, yüzme salonumuz. Şuradan metro girişimiz var. Yani büyük ihtimal buralardan dağılıyoruz her yere. Ee, burası yemekhanemiz. Ee, bizim bölümümüz şu taraflarda kalıyor birazcık. Yemek, e, yemekhaneye çok yakın. Ee, şurası kütüphanemiz arkadaşlar. Harika bir kütüphane gerçekten. Ee, e-arşivi de çok kuvvetli. Üniversite öğrencisi olduğunuz takdirde yazdığınız kelimeden karşınıza istediğiniz dilde onlarca makale çıkıyor. Ee, bölümümüz yüzde otuz İngilizce bizim de. Bunun için hazırlık okuyoruz. Ee, hazırlık binamız da şurası. Yani bölümümüze çok uzak değil. Ee, şimdi ben size e, ha, ayrıca şunu söylemek istiyorum. Bölümümüz Türkiye'de e, tam akredite, tam akredite alan ilk üniversite. E, bunu da gururla söyleyebilirim. E, şimdi konaklama kısmına geçeceğim birazcık. Çünkü bölüm, direkt bölümü anlatmadan önce biraz üniversite, üniversite hayatını tanımamız gerekiyor. E, burası öğrenci köyümüz. E, Ege Üniversitesi öğrencilerinin kalabildiği bir yer. Yani K Y K gibi bir e, platform değil. E, öğrenci köyüne her sene sınırlı sayıda öğrenci alınıyor ve tek kişilik odalarının fiyatları bin altı yüz lira civarında. Depozito olmadan, depozitosu da bin lira civarı olması gerekiyor. Tek kişilik odaların, iki ve üç kişilik odalar var. E, değişmiş süreç, e, pandemi sürecinde fiyatlar değişmiş. E, burada öğrenci köyü kampüsümüzün içinde, e, şurada arkadaşlar A V M'miz var. A V M'mizde direkt okulun içinden geçebiliyoruz. Çok yakın. E, buralarda kafeler, yani üniversitenin içinde kafeler, yemek yiyebileceğiniz yerler var. E, şimdi de size e, bizim sadece kampüs personeline ve öğrencilere ait olan kampüsümüzün içinde bir polikliniğimiz var. Bu poliklinikte dahiliye, dermatoloji, e, kulak burun boğaz, kadın doğum ve göğüs hastalıkları var. Yani öncelikli olarak normal hastaneye gitmeden sadece Ege Üniversitesi öğrencisi olduğunuz için buradan faydalanabiliyorsunuz. Tabii ki Ege Üniversitesi öğrencisi olmanın ayrıcalıkları bu kadar değil. Siz kampüs dışında bir yere gittiğinizde belli kafelerde, belli mağazalarda Ege Üniversitesi kartınızı gösterdiğiniz zaman indirim alıyorsunuz. Ee, bu çok güzel, çok büyük bir şey. Ee, şundan da bahsedeceğim. Çok fazla e, sosyal etkinlik var kampüsümüzün içinde. Yani sadece astronomi ve uzay bilimleriyle ilgili değil. Dans toplulukları, hayvan hakları, kadın hakları, aklınıza gelebilecek her türlü topluluk bizim kampüsümüzün içinde ücretsiz şekilde bize dersleri, eğitimleri oluyor. E, kampüsle ilgili bilmeniz gereken e, en önemli şey bence, biz kampüsünde hayvanlarımıza çok fazla sahip çıkıyoruz. Yani hayvan hakları da, e, kulübüne üye olsanız da olmasanız da kampüs içindeki hayvanlar bizim canımız. E, sürekli su, yemek, mama, sağlık desteği sağlıyoruz.
E, burada da e, fakültemizin tarihinden, bölümümüzün tarihinden bahsedeceğim size. E, Profesör Doktor Abdullah Kızılırmak tarafından bin dokuz yüz altmış iki bin dokuz yüz altmış üç eğitim yılında matematik kürsüsü içinde kuruluyor. Fakat daha sonra bağımsızlığını almış bir bölüm. E, burası gözlem evimiz. E, gözlem evimizle ilgili size çok fazla fotoğraf paylaşmak isterdim. Fakat biz gözlem evimizi Ödemiş'e taşıdığımız için e, bütün fotoğraflar kaldırıldı. Yani yeni fotoğrafları bekliyoruz. Burası da bölümümüzün girişi. E, şimdi de akademik kadromuzdan bahsedeyim. Akademik kadroda on bir tane profesör, dört tane doçent doktor, iki tane araştırma görevlisi, bir de doktor öğretim üyesi mevcut. E, profesörlerimiz gerçekten kendi alanlarında uzman, çok bilgili kişiler. E, çalışma alanları da çift yıldızlar, tek ve çift yıldız evrimi, kozmoloji, kümeler ve oymaklar, gezegenli yıldız sistemleri, yıldız aktivitesi, zonklayan yıldızlar, X ışın çiftleri, kara delikler, toplanma diskleri. Yani zaten e, Ege Üniversitesi'ne gelirseniz e, hayatınızın yüzde yetmişi, yüzde sekseni çift yıldızlar ve tek ve çift yıldız evrimiyle geçecek. Yani H R diyagramı diye bir diyagramımız var. Bütün hayatımız bunun üstüne kurulu oluyor Ege Üniversitesi'nde. Gerçekten böyle. Tabii ki diğer üniversitelerde de görüp üstüne düştükleri mutlaka üstüne düşüyorlardır. Fakat bizim direkt araştırma alanımız bu olduğu için bununla ilgili birinci sınıftan itibaren yoğun ağır ödevler yapıyoruz. Ee, benim asıl değinmek istediğim kısım burası. Ee,
E, şey, Şeyma Nur, ben şurada araya gireyim. E, bir tane H R diyagramı var.
hı hı.
Bizim gecemiz, gündüzümüz, hayatımızı her tarafında varmış. E, vallahi, e, o H, evet, e, H R diyagramı e, astronomi girdikten sonra e, e, kaçışın yok.
Hı hı.
E, Tuğçe Hocam direkt yoruma geldi. E, kaçışın yok diye. Astronomiye geldiysen H R diyagramından kaçış yok. E, öğreneceğiz. E, onu bayağı bir detaylı bir şekilde e, öğreneceğiz yani kaçarımız yok.
Evet, kesinlikle öyle. Ee, hı hı.
Evet, sendeyiz.
Ee, şimdi birinci dönem e, bölümümüz İngilizce olduğu için hazırlık eğitimini tamamladıktan sonra da bize akademik İngilizce dersi veriliyor. Ki bence birinci sınıfın en önemli derslerinden biri bu. Çünkü makaleler veriyor. Makalelerde kendi alanımızla ilgili kelimeleri görme şansımız oluyor. Üstüne düşülmesi gereken bir ders. Kredisi düşük olsa bile bence çok önemli bir ders. Ee, yani arkadaşları gördüm birkaç defa sonra fizik eğitiminden memnun musunuz vesaire. Yani e, şöyle biz mühendislerin gördüğü kitaplardan fizik, matematik öğreniyoruz. Yani e, survey kaynağından fizik öğreniyoruz. Gerçekten yoğun geçiyor. Yani bizler bir matematikçi kadar matematik, bir fizikçi kadar fizik ve bir programlamacı kadar program yazma bilmemiz gerekiyor. Maalesef böyle yani Aslında maalesef de değil, biz zevk alarak yapıyoruz. En azından ben çok zevk alıyorum ama bunu kaldıramayacak arkadaşlar bence bu bölümü yazmamalı. Mesela ben ikinci sınıf öğrencisiyim. İleriki e, dönemlerde zorlanmamak için yani şimdiden Python öğrenmeye başladım. Şimdiden Excel'i ileri derecede öğrenmeye başladım. Ki artık İngilizceyi dilden bile saymıyorlar. İngilizcenin yanına mutlaka bir ya da iki dilinizin olması gerekiyor arkadaşlar. Yani üniversitede bunlar size veriliyor, bu dersler size veriliyor. Evet ama siz kendinize ne yapıyorsunuz? Siz kendinize ne katıyorsunuz? Yani sizin meslek hayatınızı bunlar belirleyecek. Ee, bölümde mesela dördüncü dönemde Introduction to Astrophysics diye geçiyor. Astrofizik bölümün o alanda ilerlemek isteyen arkadaşlar İngilizce bilmiyorsa, ikinci sınıfın e, bahar döneminde İngilizce bilmiyorsa bu arkadaşımız elendi mesela ikinci sınıfta. Hani biraz gerçekten çaba göstermek, çalışmak gerekiyor. Emek harcamak gerekiyor ki karşılığını alıyorsunuz. Biz yedinci ve sekizinci dönemlerde yani e, dördüncü sınıfta sadece alan seçmeli dersleri alıyoruz. Yani bölüm bittikten sonra astrofiziğe yönelsem nasıl olur diyen arkadaşlar için de bir cevap aslında. Siz bölümün içinde yöneliyorsunuz alanınıza. Ya burada e, alan seçmeli dersler üç ve alan seçmeli derslerde görebilirsiniz. E, okulumuzdaki teleskop, gözlemevimizdeki teleskoplardan bahsedeceğim size. Yani aslında şu aşamada gözlemeviyle ilgili ben çok bir şey söyleyemiyorum teleskoplarımızla ilgili. Çünkü tamamen bir yenilemeye gidiyoruz, tamamen bir değişikliğe gidiyoruz. Yani ben ne söylesem iki gün sonra değişebilecek şeyler. Ama bu vakte kadar e, <laughs> e, Cassegrain türü teleskop ve e, Schmidt Cassegrain türü teleskop kullanılıyordu. Yani ana teleskoplarımızdan bahsediyorum. Tabii ki öğrencilerin gözlem yapabileceği daha e, küçük teleskoplar var. E, bizim gözlem evimizde arkadaşlar çok fazla etkinlik düzenleniyor. Zaten belki içinizde Hasan Hoca'yı bilen vardır. Sürekli etkinlik düzenleniyor. Gerçekten haddi hesabı yok yani. Yani siz ne kadar katılırsanız, ne kadar bir şeyler yapmak isterseniz o kadar geri dönüş alıyorsunuz. Gerek etkinliklerden, e, mesela gözlem evine e, her tabii ki sistemli bir şekilde çıkılıyor. Biz sürekli gözlem evinde çalışmıyoruz. Hele e, ilk birinci sınıfta iki defa mı ne e, gidebiliyoruz şeye, gözlem evine. Ama siz çalışırsanız, aktif olduğunuzu belli ederseniz hocalar size diyor, gelin bizimle çalışın, ben eğiteyim seni diye. Bu noktada sizin kendinizi hocalara tanıtmanız ve ciddi anlamda emek sarf etmeniz gerekiyor. Çünkü puanı ve sıralaması düşük olsa da kolay bir bölüm değil. Gerçekten ağır bir bölüm. Biz kırk bir kişiyle başladık bölümde, yirmi beş kişi falan kaldık. Yani çok çabuk eleniyor. Buna hazırlıklı olarak gelmeniz gerekiyor bence. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, sorularınız varsa dinlemek isterim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
E, şöyle gelen bazı sorular var. Ben onları e, söyleyeyim.
Hı hı.
E, bu arada çok güzel pazarladın e, Ege Üniversitesi'ni.
<laughs>
E, Batuhan'ın şu şeyi var. Akdeniz e, istiyor olmasaydım çoktan ikna olmuştum diye. E, hemen e, Elis'in e, yorumu e, bunu gösteriyor zaten. E, imkanları bayağı var diye. E, İngilizce eğitiminden bahsetti. Onunla ilgili gelen e, sorular vardı. Zaten onu açıkladın. E, bununla ilgili e, sana gelen bir e, soru var. E, şöyle bir soru. E, sıralamada mı hani puan, sıralamada mı denk geldin yoksa e, sen bu bölümü isteyerek bu bölüm senin hayalin miydi e, diye gelen bir soru var.
Ben küçüklüğümden beri, ana sınıfından beri iki bölüm istedim. Ya kriminoloji ya da uzayla ilgili ilgilenmek, uzayla ilgili bir bölümde okumak istiyordum. Ama böyle bir bölüm olduğunu tercih zamanında öğrendim. Ha, bu arada ailem istemiyor diyen arkadaşlara da şunu söyleyeyim. Bana çok farklı tercihler yaptırmışlardı. Ben gizlice Ege Üniversitesi'ne ekledim. Çok kızdılar. Yani büyük sorunlar oldu. Ama şimdi ekip arkadaşlarımla o kadar büyük işler yapıyorum ki e, sonunda da anlatacağız zaten. Biz gerçekten çok büyük işler yapıyoruz. Şimdi bütün ailem bana saygı duyuyor. Yani yirmi yaşındayım. Onların bu vakte kadar yapamadığı şeylerin fazlasını yapıyorum ve yapacağım da. E, şimdi, hani mesela yurt dışı imkanı için e, genel olarak bir cevap vermem gerekirse yurt dışında sizin not ortalamanızdan çok sizin ne yaptıkları, ne yapacağınızla ve ne yap, ne yapabileceklerinizle ilgileniyorlar.
Çok güzel.
E, onun için bence korkmayın, yazın. Çünkü oluyor. Gerçekten oluyor.
E, güzel. E, ben e, bu arada e, bir yorum daha paylaşmak istiyorum. E, evet, yayından önce Ege istiyordum. Şu an daha çok istiyorum diye e, gelen e, Ege beğenileri var. E, ama arkadaşlar sadece iki üniversite değil, daha e, beş tane üniversite daha öğreneceğiz. E, bununla ilgili e, Barış'ın bir sorusu var.
Ama ben beklerim.
E, Barış'ın şöyle bir sorusu var. E, fizik ve matematikten biz çok bahsediyoruz. E, derslerin zorluğundan bahsediyoruz. E, şöyle, neden derslerin, derslerin zorluğundan bahsediyoruz? E, astronomi ve uzay bilimlerin bir de e, işin bir de amatör kısmı var ki hem astrofotoğrafçılık kısmı var. Sosyal medyada, sosyal alanda e, pırıl pırıl bir bölümle karşı karşıyasınız ve sürekli çok güzel görseller var. İnsanlar bunları görerek sanki gece gündüz teleskop başında biz bölümü bitiriyormuşuz gibi hissediyor insanlar. Ondan dolayı aslında sürekli biz teleskop başında değiliz. Hani bunları da görüyoruz. Hani dersler bazında evet matematik ve e, fizik alanları daha zor olduğu için e, ve ciddi anlamda e, biraz daha işi zor kısımdan anlattıkları için ki öğrenmemiz gerekiyor, ihtiyacımız olan kısımlar. E, ondan dolayı da buna değinmemiz gerekiyor. Bunu tercih edecek arkadaşlar Onu e, yarın öbür gün o bölüme geldiğinde o dersleri gördüklerinde ama ben bilmiyordum e, demesin diye biz şimdiden peşin peşin söyleyelim. Bölümü kazandıktan sonra gelip fizik matematikten e, görüp sonra tekrardan e, üniversiteye hazırlanmasın. E, bizim amacımız o. E, yani bu bölümü kazanan o bölüm üzerine severek bunu neyle karşı karşıya olacağını bilerek gelsin. E, temel amacımız o. Ondan dolayı e, bazı kısımlara da zorluğuna da değineceğiz, güzel kısımlarına değineceğiz. Şu an Ege Üniversitesi e, hepimizin e, aldı götürdü. Tekrardan Ege Üniversitesi'nde e, biz e, kayıt yapacağız.
Hocam e, küçük bir şey daha söylemek istiyorum.
Evet.
E, hazırlık okuyacak arkadaşlar, yani eğer uzaktan olmazsa, bölümde, kampüste okuma şansınız olursa, <laughs> ki umarım olur, e, hazırlıkta bölümlerinize gidip ders alıyorsunuz. İkinci dönemde, bahar döneminde bölümünüze gidip ders aldıktan sonra İngilizce bir şekilde hazırlıktaki hocalarınızla e, komisyona sunum yapıyorsunuz. Bunu da bilgisini vereyim. Yani hazırlıklı gelin, sunum yapma tekniklerini vesaire bilmeniz gerekiyor.
E, güzel. E, ben şöyle e, gelen bir soru daha vardı.
Hı hı.
E, bölümden umduğunu buldun mu diye. E, bölüm öncesi bir hayalindi. Şu an bölüme geldim. Bu hayalindeki şeyle e, memnun musun diye gelen bir soru vardı.
E, yani şöyle söyleyeyim, e, eğitim bence beklediğim düzeyde değil. Tam, matematik, fizik çok ağır şekilde görüyoruz ama ben işi sahasında öğrenmek istiyorum. Bunun için bana yeterli gelmiyor. Ben kendim bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama benim bunu yapmam için bana destek olacak profesörlerim çok fazla bölümde. Yani kişi sayısı az olduğu için gerçekten ilkokuldaki gibi sizinle birebir ilgileniyorlar. Yani kırk kişisiniz ve yirmi kişiye düşüyorsunuz. Tek başınıza olduğunuz zaman hocam ben bu konuyla ilgili şunu yapmak istiyorum, şu konuda çalışmak istiyorum dediğiniz zaman bölümde sizi geri çevirecek hiçbir profesör yok gerçekten.
E, aslında senin cevabını e, burada Batuhan e, söylemişti. E, senden biz e, dinledik. E, senin biraz önceki sunumunda anlatışın zaten birçok şeye cevaptı. E, son bir soru paylaşayım. Şu an aslında biz akışımızın biraz dışına çıktık. E, ister istemez sorular geliyor. E, bizler de e, hani e, onlara cevap bulmaya çalışıyoruz. E, şöyle bir soru gelmiş. Gelecekle ilgili planların neler? E, ve özellikle e, Türkiye'de özellikle yaşayan gençlerimizin bir gelecek kaygısı var. Bu gelecek kaygısıyla sen de yaşıyor musun diye gelen bir soru var.
E, üç dört ay öncesine kadar benim gelecek kaygım vardı. Ama öyle bir ekiple tanıştım ki e, onlar beni çok destekledi. Tek başınıza olduğunuz zaman bu alanda Türkiye'de korkuyorsunuz. Kaygılarım, korkularım mutlaka vardı tabii ki. Ama çalıştıkça, bir şeyler yaptıkça, o ruhani tatmine ulaştıkça kaygınız azalıyor. Çünkü emeklerimin karşılığını alıyorum. Almaya da devam edeceğim. Yani çalıştıkça alıyorsunuz aslında. Böyle söyleyeyim. Hani Türkiye'de bile çok fazla etkinlik var aslında ama siz araştırmazsanız tabii ki kaygınız olur. Tabii ki kaygılarım olur. Araştırmaya başladıkça azalıyor kaygılarınız.
Çok teşekkürler. Ee, Ege Üniversitesi Astronomi ve Uzay Bilimleri ile ilgili son bir şey e, ben not aktarayım. E, Ege Üniversitesi e, tercih edecek arkadaşlar elli kişilik bir kontenjan var e, ve taban puan olarak iki yüz yetmiş puan taban e, üniversite tercih e, kitaplığında yer alan taban puan e, tercih edecek arkadaşlar. E, bunu da göz önünde bulundursun. E, biraz önce not düştük. Biraz önce aslında Şeyma bütün dersleri söyledi. Hangi dersler var, neler var diye. E, ama sizlerden ricam, sizler de e, muhakkak hangi üniversiteyi, hangi bölümü istiyorsanız web sayfalarına girin, bölümleri didik didik araştırın, o şekilde tercihlerinizi verin. E, bu güzel yayında e, katıldığın için Şeyma teşekkür ediyorum. E, gelen şu an başka sorumuz yok. E, sıradaki e, konuğumuzu alacağız. Son sözlerini alıp e, seni yolcu edelim şimdilik.
Çok teşekkür ederim öncelikle beni böyle ağırladığınız için. Ee, umarım mutlu olacakları meslekleri yaparlar. Çünkü maddi kazancınız olmasa bile ruhani tatmin çok önemli. Umarım istediğiniz yerlere gelirsiniz.